İyi başladık. E, pozisyona giren bizdik. Fakat e, yine gol yedik. Ama golden sonra bu sefer çevirmesini bildik. Daha önceki maçlarda ilk gol atıp üç puan alamıyorduk. Ama bugün aldık. Bütün futbolcu kardeşlerime teşekkür ediyorum. Özellikle bize inanan, kulübüne inanan, yönetimine inanan, oyuncu arkadaşlarına inanan oyuncuları özellikle tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çalışan bütün personelimize teşekkür ediyorum. Onlar da gerçekten bize yoğun çaba harcıyorlar. Üç puan almak güzel. Mutluyuz. Kaldı bir maç. Geldiğimiz günden beri hep e, hedefimiz bir an önce playoff'ta kalmaktı. E, biraz zor olacak ama e, Rabbim inşallah gönlümüze göre, kalbimize göre vereceğini düşünüyorum. Bu galibiyeti Onursal Başkanımıza, yöneticilerimize ve e, buraya kadar gelen, destekleyen bütün taraftarımıza teşekkür ediyorum.
Biz geçen hafta aldığımız galibiyetle matematiksel olarak da ligle olan işimizi bitirmiştik. Bugün de burada iyi bir oyun ortaya koyup puan ve puan, puanlar almak istiyorduk. bir sıfır galibiyetle devre arasına girdik. İkinci yarıda aslında ilk devreden daha iyi başladık. Ama işte böyle bir anlık dalgınlıktan kaynaklanan sebeplerden dolayı taç atışından yediğimiz bir golle mağlup olduk. Ama oyuncularımı vermiş oldukları mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Bandırmaspor'un da playoff'la ilgili ciddi bir mücadelesi vardı. E, son haftaya girdiler. Orada biraz matematik karıştı. Evet, Bandırmaspor camiası da güçlü bir camia. Yani komşu ilimiz sayılır. Ben Bursalı olduğum için bunu özellikle söylüyorum. Onlara da başarılar diliyorum son haftadaki mücadelelerinde. Umarım sakatlıksız, kazasız, belasız bütün takımlar ligi bitirirler.